Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz fizik bilimine giriş, vektör bilgisi. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen 2025 TYT sorusuyla başlayalım. Ahmet ve Canan görelim bir koltuğa şekildeki gibi dikkat sola doğru sırasıyla 25 Newton ve 10 Newton'luk kuvvetleri birlikte uyguluyor. Bu esnada koltuk ve yatay yüzey arasında 5 Newton'luk kinetik sürtünme kuvveti var ve buna göre hareket esnasında koltuğa etkiyen net kuvvetin büyüklüğü ve yönü bize sorulmuş. Hemen metin ifadesini soruya geçirelim. Ahmet ve Canan sırasıyla 25 ve 10 Newton'luk kuvvetleri dikkat sola doğru uyguluyor. Yani şekle bakmayacağız. Her zaman söylerim, metni baz alın. Sanki şekilde Ahmet itiyormuş gibi görünüyor ve birçok öğrenci şekle aldanıp yanlış şıkka gitti. Sola doğru 25 ve 10 Newton'luk kuvvetler. Yani Ahmet çekecek 25 Newton'luk kuvvetle, Canan da itecek 10 Newton'luk kuvvetle. Olası hareket yönü sol tarafı olduğu için sürtünme kuvveti verilen yönde olmalı. 5 Newton. Yerin koltuğa uyguladığı kuvvet olduğuna dikkat edin. O halde net kuvvet 35 eksi 5'ten 30 Newton sol yönünde olmalıdır. Her zaman söylerim, vektör gibi oldukça basit sorularda cevaba gitmeden önce bir saniye daha durun. Tam olarak ne sorulduğunu bir kere daha okuyun. Sonra cevabınızı işaretleyin. Çünkü kolay sorular genelde en çok hata yaptığımız sorulardır. Bildiğimiz konuda netimize yazık olmasın. Ayrıca belirtmeliyim ki bu soru Milli Eğitim Bakanlığı kitabınızda örnek olarak günlük hayat örneği olarak verilmiş. Hem defterde hem de bakanlık kitabınızda benzer örnekler üzerinden anlatılmış ve gördüğünüz gibi müfredat kazanımınıza birebir uygun. Kazanımda bahsettiği üzere vektörlerde toplama işlemlerinin tek boyutta yapması sağlanır. Az önce yaptığımız işlem skaler ve vektörel niceliklerde toplama işlemlerine tek boyutta günlük hayat örnekleriyle karşılaştırma yapılması sağlanır diye bize verilen kazanımın sorgulanmış hali 2025 TYT sınavında çıkmış. Bu nedenle sizlerden ricam Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarınızı ve Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarınızı, elbette bunlardan hazırlanan ÖSYM sorularını ilk kaynak olarak belirleyin. Gelin bir de burada sorudan soru türetelim. Sürtünme kuvvetini statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri olarak belirleyelim. Yani Ahmet verilen yönde 25 Newton'luk bir kuvvet uygulasın. Canan verilen yönde 10 Newton'luk bir kuvvet uygulasın ve koltuğa etki eden dikkat statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 20 Newton olarak tanımlansın. O halde olası hareket yönü verilen yöndedir. 15 Newton'luk net bileşke kuvvet 20 Newton'ı geçemeyeceği için koltuk hareket etmeyecektir. O halde verilen yönde 15 Newton'luk bir sürtünme kuvveti oluşacaktır. Maksimum sürtünme kuvveti aşılamadığında anlık sürtünme kuvveti net kuvveti sıfırlayacak şekilde verilen değerde olacaktır. Ve öncüllü bir soruda koltuğun hareket edemeyeceği, koltuğun ivmesinin sıfır olduğu, koltuğun durgun kalmaya devam ettiği, sürtünme kuvvetinin anlık değerinin 15 Newton olduğu sorulabilir. Bu şekilde hem basit vektör hem de dinamik kazanımlarını içeren Ortak kazanımlı bir soru karşınıza çıkabilir. Lütfen bütün durumlarla beraber bir kere de siz çözün ve kulak ardı etmeyin. Lütfen fizik sorularında soru metnini çok iyi okuyun. Okuduğunuzu şekle geçirdiğinizde elinizden hiçbir soru kaçmaz. Madem sorular bakanlık kitabından çıkıyor, bakanlık kitabındaki bir şekil üzerinden bir soru türetelim. Bir öğrenci Türkiye haritasını incelerken Gaziantep'ten İstanbul'a kuş uçuşu gittiğini hayal ederek görelim. Şekilde verildiği gibi bir vektör çizmiştir. Peki bu mesafe kuş uçuşu 850 kilometre, karayolu ile 1140 kilometredir. Buna göre yargılarından kaç tanesi kesinlikle doğrudur diye bize sorulmuş. Vektörü görüyoruz. Gaziantep'ten İstanbul'a çizilmiş kuş uçuşu 850 kilometrelik bir mesafe. Örneğin şekildeki gibi bir yol izlemiş olsun. Bu yolda 1140 kilometre. Bunların yer değiştirme, alınan yol, ortalama hız, bunlarla ilgili soruları da elbette çözeceğiz. Şimdilik vektörlere sadık kalalım. Sınırımız bu olsun. Zaten sorunun içeriği de böyle. Vektörün başlangıç noktası Gaziantep'tir. Evet, Gaziantep'ten başladı. İstanbul'da son buldu. Verilen yönde bir vektörden bahsediyoruz. Birinci öncül doğru. Vektörün doğrultusu kuzey-güney doğrultusundadır. Hayır, kuzeyin alfa kadar batısı yönünde yönelmiş bir vektördür. Yani yanlış. Vektörün yönü peki tam kuzeybatı mıdır? Bunu bilemeyiz. Açının tam 45 derece olma durumuna tam kuzeybatı diyoruz. Açı örneğin 37 derece ise kuzeyin 37 derece batısıdır şeklinde bir ifade olmalıydı. Fizikte buna önem veriyorlar. Dikkat edin. Kuzeybatı için tam 45 dereceyi arayın. Açı verilmediği için bilemedik. 4'e geçtik. Vektörün büyüklüğü 1140 kilometredir. Hayır, alınan yol 1140 kilometre. Vektörün büyüklüğü ise 850 kilometre kadar. Dolayısıyla 4. öncülde yanlış ve 5'e baktık. İstanbul'dan Gaziantep'e geri dönüş için çizilen vektör ilk vektörle eşit vektörlerdir. Hayır. Geri dönüş vektörü şekildeki gibidir. Büyüklükleri eşittir ancak yönleri zıt olduğu için biri diğerinin tersidir. İki ters vektör eşit vektörler değildir. Tekrar ediyorum, büyüklükleri eşittir. Biri A olsun, biri B olsun. A ve B vektörlerinin büyüklükleri eşit ancak yönleri zıttır. Bu nedenle eksi B şeklinde göstermeliyiz. Dolayısıyla 5 de yanlış oldu, kesin yanlış. 6'ya baktık. Önce Sinop'a uğrayıp ardından İstanbul'a geçerse. Bunu da yeşil vektörle çizelim. Önce Sinop'a uğradı, ardından İstanbul'a uğradı. Vektör yönelimi kuş uçuşu şekildeki gibi olmalıdır. Buradan elde edilen bileşke vektör yine Gaziantep'ten İstanbul'a çizilen bileşke vektör gibidir. Dolayısıyla elde edilen vektör ilk vektörle eşit vektörlerdir. Altıncı öncülümüz doğru. Kesinlikle doğru olanı aradığımız için iki tanesi kesinlikle doğru. Bir tanesini bilemedik, o yüzden soru işaretiyle gösterdim. Olabilirlik sorusu olsaydı 3 tane ifade doğru olabilir diyecektik. 3 tane ifadenin kesin yanlış olduğunu görüyorsunuz. Kesinlikle yanlışları da bizden isteyebilirdi. Bu nedenle sorunuzu çözdüğünüzde olabilirliklere soru işaretiyle gösterirseniz En sonunda da soru köküne bakarsınız. Kesinlikle doğru olanları rahatlıkla görebilirsiniz. Kesinlikle yanlış olanları da rahatlıkla görebilirsiniz. Doğru olabilir ifadesi geçerli olsaydı cevabımız D seçeneği olacaktı. Bu da çeldirici öncüldür. Lütfen siz de bakanlık kitabınızdaki, bakanlık kaynaklarınızdaki güncel hayat örneklerini inceleyiniz. Üniversite sınavında benzer soruların türetildiğini 2025 vektör sorusu bize kanıtlamış oluyor. Hadi geçelim yine Milli Eğitim Bakanlığı kaynaklarından bir soru çözelim. Soru kesinlikle doğrudur sorusuydu. Bunu doğru olabilir soru köküyle değiştirdim. Bence bu haliyle daha güzel oldu. Önce vektörel büyüklük ve bileşke vektörü soru bize tanımladı. Okumuyorum, bu kısma bakın. Şekilde sürtünmesi ihmal edilen ray üzerinde durmakta olan vagonu ilk hızı 0. Dikkat. İki tarafından aynı doğrultuda Ali, Emre, Murat ve Mehmet çekmeye çalışıyorlar. Ali'nin uyguladığı kuvvet 5, yine Murat da 5 Newton, Emre 3 Newton, Mehmet de 3 Newton'luk kuvvetler uyguluyor. Kim kim belli değil. Dördü birden aynı anda kuvvet uyguladığında dikkat, bileşke kuvvet 0 oluyormuş. Yani net kuvvet 0 ve vagon hareket etmemeye devam ediyor. Biliyoruz ki bir sisteme etki eden net kuvvet 0'sa dinamikten biliyoruz. O sistem ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Sistemin başlangıçta durgun olduğuna dikkat edin. O halde net kuvvet 0 olduğu için durmaya devam edecektir. Peki Ali 5 Newton'luk kuvvet uyguluyor, Murat da 5 Newton'luk kuvvet uyguluyor. Demek ki farklı taraflarda Ali ve Murat olmalı. Emre de Mehmet de aynı şekilde biri Ali'nin tarafında biri de Murat'ın tarafında olursa sol tarafta 8 Newton, sağ tarafta da 8 Newton'luk kuvvetler olacaktır. Net kuvvet de bu şekilde 0 olacaktır. Yani bahsettiğim vagonu noktasal kabul ediyorum. 5 Newton ve 3 Newton sol tarafa, diğer 5 ve 3 Newton'lar sağ tarafa uygulanırsa net kuvvetin 0 olacağı açıktır. Hemen öncüllerimize bakalım. Ali ve Murat'ın uyguladığı kuvvet vektörleri eşittir. Hayır, her ikisi de 5 Newton'luk kuvvet uyguladı. Ancak biri sağa biri sola uyguladığı için büyüklükleri eşittir. Kuvvet yön belirten bir fiziksel niceliktir. Vektörel bir niceliktir ve iki vektörün tamamen eşit olabilmesi için hem büyüklükleri hem doğrultuları hem de yönleri eşit olmalıdır. Örneğin Murat'ın uyguladığına M dersek M eşittir eksi A vektörü olduğu için biri diğerinin tam tersi vektörler gösterimde şekildeki gibi olmalıdır. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. Deseydi bize Ali ve Murat'ın uyguladığı kuvvetlerin vektörel toplamı sıfırdır. M ve A'nın vektörel toplamı M artı A eşittir 0 olacaktır. Bu haliyle de doğru olurdu ve güzel bir ifade olurdu. İkiye bakalım. Emre kuvvet uygulamayı bırakırsa bileşke vektörün büyüklüğü 3 Newton olur. Emre 3 Newton'luk bir kuvvet uyguluyor ve bileşke vektörü bu sayede Emre de işin içinde olduğu için sıfırlıyor. Emre'yi çıkarırsak sistemden 3 Newton'luk fazla kalacağı için bileşke vektörün büyüklüğü 3 Newton olacaktır. Doğru. Şöyle deseydi Emre bulunduğu tarafta kuvvet uygulamayı bırakıp diğer tarafta kuvvet uygulasaydı Bu kez bileşke vektörün büyüklüğü 6 Newton olacaktı. Bu da sorulabilirdi. Dediğimi matematiksel olarak da ifade edeyim. Ali, Emre, Murat ve Mehmet'in vektörel toplamı sıfırmış. Emre kuvvet uygulamayı bırakırsa Ali, Murat ve Mehmet'in uyguladığı kuvvetin vektörel toplamı Emre'nin uyguladığı kuvvetin eksisi kadar olacaktır. Bize artık Emre'nin kuvvet uygulamadığını söylediği için Ali, Murat ve Mehmet'in vektörel toplamını aramalıyız. Bu da Emre'nin vektörünün tersi kadardır. Yani büyüklüğü 3 Newton'luk bir kuvvettir. İkinci öncülün matematiksel ifadesi de şekildeki gibidir. İsterseniz şekle geçirerek de bunu yapabilirdiniz. Peki 3'e bakalım. Mehmet ve Ali yer değiştirirse bileşke vektör yine 0 olur denmiş. Mehmet ve Ali'ye bakalım. Mehmet ve Ali ters taraftalarsa bileşke kuvvet sıfırdan farklı olabilir. Ancak Mehmet ve Ali aynı taraftalarsa, aynı tarafta yer değişikliği yaparlarsa sol taraftaki net kuvvet değişmeyeceği için bileşke vektör yine 0 olabilir. O halde 3. öncül doğru olabilir. Bizden olabilirliği istediği için 2 ve 3 doğrudur diyoruz. Kesinlik sorusu olsaydı ki bakanlık kitabında kesinlikle doğrudur denmiş, cevabımız yalnız 2 olacaktı. Tekrar ediyorum. Mehmet ve Ali eğer aynı taraftalarsa, yer değiştirirlerse sol taraftaki net kuvvet değişmeyecektir. Dolayısıyla bileşke kuvvet yine 0 olmaya devam edecektir. Ancak farklı taraftalarsa 5 Newton ve 3 Newton ve yer değiştirirlerse bileşke kuvvet sıfırdan farklı olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncül için kesin bir yorum yapamayız. Sıfır olduğu bir durum bileşke kuvvetin sıfır olduğu bir durum bulabildiğimiz için doğru olabilir deriz. Mükemmel bir soru. Lütfen bir kere de siz deneyin. İsterseniz şekil üzerinde çizerek, isterseniz vektörel gösterimle bu soruyu çözebilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir sonraki kazandıran sorular videosunda buluşalım.